Sen sağıma gel kanka.
Ana Niye? Her zaman solumda mı olmak istiyorsun?
Yok ondan değil, seni direkt görsün diye.
Ha, tamam.
Ya da böyle tam tersi mi?
Sen her zaman solumdasın biliyorsun değil mi? Kalp solda. Sen de solumdasın.
Ha, bizim yolumuz Allah yolu ama kanka.
Allah.
<laughs> Tabii canım.
Yani kadınlardan hoşlanıyorum diyorsun yani. Ben de kadınlardan hoşlanıyorum. Ha.
Okey miyiz? Okey.
Girişi nasıl yapalım?
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Abi.
Aleykümselam. Ne yapıyorsun?
İyi, seni sormalı.
İyi. Korona var diye çok yaklaşmıyorum ama çakıştık.
Korona var diye çok yanaşmıyoruz. Aynı evde yaşıyoruz ama dışarıdayken böyle sosyal mesafeyi koruyoruz.
Konuşuyoruz biraz. Şimdi sen beni niye çağırdın?
Ben seni niye çağırdım?
Hı.
Bundan sonra Ozi ile beraberiz.
Eyvallah.
Bundan sonra videolar hep bu şekilde olacaktır.
Araba videoları olacak.
He.
Genelde araçlarla ilgili tanıtımlar yapacağız. Ama tabii full de araçlı şeyler olmayacak yani eğlenceli içerikler de olacak.
Sonuna kadar mizahın dibine vuracağız. Geyik. Full geyik.
Her şey var aga.
Aga.
Bizde her şey var aga. Bunu unutma. Peki bugün neredeyiz?
Bugün Hasan Usta Kebap'tayız.
İzzettin abimizin yanındayız. İzzettin abimizin yanına geldik, kebap yiyelim dedik. Doyurduk karnımızı. Dedik ki abi dedik bir de bir şu arabana bir bakalım aga.
Adamın mekanına geldik.
Heh.
Masasına oturduk. Yemeğini yedik. Çayını içtik. Sigarasını da içtik. Dedik bir de arabanı ver.
Para dedik mi? Para dedik mi? Ödemedik ama ödeyeceğiz birazdan.
Sonuna kadar. Ödeyeceğiz, ödeyeceğiz.
Şimdi İzzettin abinin arabasını merak ettik aslında.
Yalnız biraz kullandım da İzzettin abi ağzının tadını biliyor ya.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen?
<laughs> Ne iş konuşuyorsun?
Ne biçim konuşuyorsun oğlum sen? O bizim abimiz o.
<laughs>
Arkadaşlar İzzettin abinin arabası gerçekten güzel. Ben de öncesinde de sürmüştüm. Önceden kendi videolarımda falan da sağ olsun vermişti. İzzettin abi bu konularda çok eli açık insandır. Ben arabayı beğendim.
Kanka o paraya Passat alırız ya.
Passat'a.
<laughs>
<laughs> Şimdi arkadaşım doğudan geldiği için, ben de doğulu olduğum için bizim orada hakikaten öyle ama.
Tabii.
Bizim orada Alman arabası sevilir yani. Ne diyordu? Neydi? Alman neydi lan?
Tam panzeri.
Alman dangı, Alman dangı.
Aman langı.
Abi benim araba dış görünüş olarak, şimdi sen teknik konularını biliyorsun.
Ne? Aynen öyle.
Ben arabayı sürmeyi biliyorum. Öyle çok teknikal konuları falan çok bilmem.
Aynen öyle.
Arabanın dış zaten ben sedan arabaları severim abi. Ben büyük araba severim. Bu arabanın gerçekten genişliği falan tam benlik araba. Ben arabayı çok beğendim. Yol tutuşu falan zaten çok iyi. Ya benim anladığım konularda.
Aynen öyle. Ya tabii canım. Araba zaten 218 beygir. 4 piston var. Ya ona göre ayarlamışlar.
Niye 18 baba? <laughs> Yani niye 20 değil?
1995 cc'ye.
Ayıp denen o kadar para veren 2 beygir daha koyaydın şunu.
Ya 1995 cc.
Kanka 218 beygir diyor ya, bir şey soracağım.
Evet.
Şimdi 218 beygir dediği olay 218'den atın gücünde mi?
Aynen. 218 tane atla aynı anda 450'de tork var mesela arabada.
At o zaman o kadar hızlı gitmiyormuş ki lan.
Ya hızla alakalı değil. Güç. Belli bir onun ayarlaması farklı.
Ben kendi görüşümü söyleyeyim. Ben arabanın dışını çok beğendim. Dış taraf, arabanın belli başlı özellikleri var. Onlar çok hoşuma gitti.
Şimdi gireceğiz içinde. Ne varsa içinde.
Ya şimdi diyorum ya, teknik konularını sen biliyorsun.
Turbo içinde içinde.
<laughs> ÖTV
Sunroof içinde içinde. ÖTV içinde. <laughs>
arabanın dışı dediğim gibi hoşuma gitti. Kapı muhabbetleri çok hoşuma gitti. Şimdi kapıyı mesela bak.
Bak. Bak.
Şöyle kapıyı şimdi yavaş bıraktın. Bak bak bak.
Vakum kapı.
Kendini direkt otomatik.
Gel. Gel. Vakum kapı. Gel.
Gel. Bak. Bak.
Para konuşuyor.
Bak.
Ne oldu? <laughs> Ne oldu?
Bak.
<laughs> Bak.
Allah Allah. Araba şimdi Allah biraz hızlı kapat. Göt diyecek.
Bir dakika.
Algılayamıyorum.
Bekle.
Sen de çok hızlı kapattın kanka. Bak gördün mü?
Bak. <laughs> Ben yaptım oldu.
Bak. Alaman tankı.
Ben yaptım oldu.
Ben bak bu olay çok hoşuma gitti bir. Bu acaba şeyde var mı kanka?
Kanka hortum alıp gelsene.
Var lan.
Harbi hortum al gel.
Bak şu olay var bak. Bak bir tane dokunuyorsun. Gördün mü muhabbeti? Bak.
Şşş. Şşş.
Bak bak şurada tuşu var. Bak. Elini koyuyorsun kapatmıyor. Yok kapatıyor lan.
<laughs> Kapatıyor.
Bak bu olay benim hoşuma gitti. Şu olay takma mı çak kendi sonra.
O sonradan.
Peki bir şey daha merak ettim kankam.
Hadi sor.
Arabada yazıyor ki 525D.
Evet.
Peki hayalet göstergede niye 555 yazıyor? 550 yazıyor D.
550D yazıyor. Onun sebebi de yazılımla alakalı. Gizli özellik açma yapıldığı zaman.
Ha değiştirmiş sonra.
Tabii.
Güncelleme gelmiş.
Ama sen niye öyle bir sürprizi bozdun şimdi?
Niye?
Arabada hayalet kadran var ya. Yani İzzettin abi gitmiş Borusan'a. Selamünaleyküm aleykümselam, ben BMW alacağım demiş. BMW'yi seçerken de bir tane önüne kağıt koymuşlar. Herhalde vakti yoktu. Almış kalemi. Tiklemiş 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 tiklemiş. Hani M tampon haricinde arabaya ne varsa almış.
Peki plakayı gördün mü?
Plakayı. Ne la plaka? Öndekine bakalım.
Plakayı gördün mü? Bak bak. Ne yazıyor plakada?
Şşş, Hasan Usta Kebap.
Yok lan plakada bir şey yok. UL yazıyor.
He.
Ben de İzzet falan yazıyor zannettim.
<laughs> Ben de altındaki APP'yi diyorsun sandım.
Hasan Usta yok kanka, o bir şey değil. Ama 01 aga, 0134.
Bak yalnız bak 218 beygir dedin ya. Bak şunlar artı 2 beygir. Tabi.
Nasıl? Şunlar mı artı 2?
Tabi canım, artı 2 beygir.
2, 4, 6.
M performans. Tabi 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 tabi. Tabi tabi tabi.
Ya çok da gereği yok. Ya Allah kaza bela vermesin tabii de.
Tabi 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 tabi.
Peki bak şu muhabbet de hoşuma gitti.
Gel ha.
Silecek muhabbeti.
Muz silecek kanka.
Bak gelmiyor. Çalamaz.
Kaputu katılman lazım.
Çalamaz. Ya da birisi sana sinirlendi mi? Yola yanlış mı park etti? Çekemez. Çekemez baba. Bizim arabayı yapıyorlar. Kenara kaldırıma kenarına koymuşsun.
Ha.
Ya yanlış yere. Tabii kaldırımın üstüne falan koymuyoruz. O kadar hayvan değiliz de. Mesela park edilmemesi gerek. Acil bir eczaneye gideceğiz. Bir şeye gideceğiz.
Tamam.
Adam bunu alıyor kaldırıyor. Kaldırıp kıran vardı ya. Benim eski araba vardı. Fiat vardı biliyorum 500X. Onun mesela şeyini kırdılar şurasını.
<laughs>
Anladın mı? Ne gerek var şimdi kırıyorsun yani. Arabanın lastikleri de hoşuma gitti. Michelin mi? Nasıl okunuyor?
Michelin.
Michelin.
Michelin. Michelin.
Ya dış özellikleri benim hoşuma gitti kanka.
Kanka ama bak şöyle söyleyeyim sana.
Tek ya bunu teknik olarak sen ne çelik mi bu? İsveç çakısı şey İsveç çelik İsveç çelik mi?
İsveç çakısı kanka. Araba komple İsveç çakısı. Ya bu arabada bak mesela BMW'lerde bir süreye kadar hep altı tokmak. Hani BMW dediğin zaman altı piston geliyordu aklına. Hani böyle bir onun sesi çok bambaşkaydı. Şu anda ülkemizdeki şeylerden dolayı, ÖTV durumlarından falan dolayı
Ülkemizden neyden? Ülkemizden ne? Ha.
ya 4 piston turbo yürüyor. Yani şu an çoğu arabada zaten öyle yürüyor. BMW'nin mesela 3 serisinde 320 yazıyor arabada ama 1.6 araba. 3 piston üzerinden yürüyor. Turbo yürüyor. Yani bu araba da aynı şekilde 4x4 xDrive 1995 cc motor. 218 beygiri var, 450'de torku var. 7 saniye 0 yüzü var. Yani klasik teknik verileri vermek gerekirse böyle verebiliyorsun. Yaklaşık bir...
Şu an böyleyim ha. <laughs> O ana teknik şeyler aldık ya ben böyleyim. Yani güzel bir araba.
Tabii.
Kıssadan is.
Yani benzinli olsa bir tüp lazım da. <laughs> Kaç yakıyor ona bakalım bak. Hatırlat. Ortalamasının kaç olduğuna ben bakmak istiyorum. Şşt, ne yapıyorsun lan? Ben kullanacağım. Şşt.
Oğlum düşüyordum lan. <laughs> Ölüyordum amına. <laughs> Ölüyordum lan.
Kanka arabanın dışı bu şekilde. Atla gel içeri.
Hani adam da bizim dayılar gelir böyle. Alma alma alma.
Bugün ayın kaçı?
Bugün ayın 7'si.
Bak 7 Kasım'dayız. 2020. Arabanın piyasasına bakacağım.
Bu araba 2015 miydi?
2015.
Kanka şu an arabalar pahalı. Yani ben McLaren'lara baktım. Alacaktım.
Hı hı.
Bütçeme uygun değildi. Alamadım. Benim 100 bin liram vardı. Araba 4,5 milyon dolar. Araba 4,5 milyon dolar aga.
Ne piyasası abi? 545.000 TL. Şu an 545.000 lira bu.
545.
Bu.
Ya.
Şu an 545.000 lira.
He. O paraya Passat alırım ya.
Kanka ben o paraya Passat masat da almam. Ben araba almam lan.
555 oldu.
555 mi oldu?
555 oldu.
Abi bir tane gider Sorento alırım.
<laughs> Kia Cerato alırım. Bak kardeşim, para var, huzur var. Bak. Hiç böyle yok yani.
Bir de otomatik ha. Yani ayarlayabiliyorsun.
Tabii canım, elektrikli koltuk.
Yani buradan kendi kıçına göre, sırtına göre ayarlıyorsun.
Oh. Ulan 20'a gidiyorum hey.
Bak ayarlıyorsun. Ben onu da az önce fark ettim. Mesela İzzettin abinin kol şeyine göre ayarlıymış.
Ha.
Arabayı ilk bindiğinde direkt otomatik kendi ayarladı böyle. Hani İzzettin abi oturuyor.
Bak şu solda 1-2 var ya.
Evet. İki tane şey ayarlayabiliyorsun.
Aynen orada.
İki kişi.
Sen şu an en yüksekte misin?
Şu an en yüksekteyim.
Bak. Aramızdaki mesafe farkına bak.
Abi arabada...
Bak.
Aynen orta şey çok bayağı iyi. Şu olay çok iyi yani, rahatsın. Anladın mı şu?
Bak ben sana bu arabada BMW konusunda en güzel olayı göstereyim.
Çok iyi.
Elini bir kaldır abi.
Yani şimdi 545 bin lira vermeye değer mi ama? <laughs> Şuna bas.
Ya
Vay anana hemen IBAN numaranı ver.
buradan da kilitliyorsun. Arabanın anahtarıyla buradan kilitliyorsun.
Bak bak bak. Yanlış bir şey çıkacak diye çok korktum.
<laughs> Biz arabayı hiç kontrol etmedik. İçinde ne var?
Bu arada arabanın yani şoför koltuğunda biz de sanki yani hiç BMW binmemişiz gibi yani.
He.
Siz bilin diye diyor. Yoksa biz her gün biniyoruz bu lanete.
Bak SOS. Tabi bu Türkiye'de çok fazla etkili değil ama yurt dışındayken buna bastığın zaman benim bir anlaşma olduğum call center var.
Yani.
Oradan sana direkt bağlanıyor. Çekici, mekici, acil bir durum ne olduğunu direkt telefona konuş.
O zaman Almanya'dan falan mı geldin? <laughs> Niye konuşuyorum?
Ben niye konuşamadım?
München. Bak bu da otomatik.
Bak evet.
Normalde elle çekilir.
Normalde elle çekersin. Önce bunu atıyorsun. Sonra bir daha basıyorsun.
Niye parmak atar gibi atıyorum böyle? Ya bu bak şunu söyleyeyim.
Ben seviyorum.
Şunu söyleyeyim. Ben bu olayı çok sevmedim. Çünkü çok camın dibindeyim ya kanka.
Ha.
Ah, ben böyle bir şey olsam böyle gideceğim ama.
Kardeşim koltuğu niye indirmiyorsun?
Hani ha lan doğru diyor. Bakayım. Ama kanka onda da şöyle bir sıkıntı. Onu anlatacaktım az önce, sözümü kestim bak. Ön taraf var ya kanka.
Evet.
Ön taraf çok geniş duruyor. Yani önümü göremiyormuşum gibi. Çünkü cam kısa. Öndeki kaput çok geniş. Yüksek.
Kanka bak mesela ben böyle kullanırım normalde. Koltuk hep geridedir. Direksiyonu şöyle alttan kullandığımı düşünüyorum. Ben şu an torpidodan ilerisini görmüyorum.
Değil mi?
Arabayı ezberlemem lazım.
Aynen. Ya bu arabada benim sevmediğim özelliklerden biri buydu.
Bakayım. E90'larla beraber gelen anahtar o.
Çok hafif ya böyle çok da böyle bu takmıyor kanka.
Nereye takıyorsun onu? Ya ne yapıyorsun onu?
Böyle böyle kayıyor abi. Böyle basıyorum böyle. Bak bak.
Allah Allah.
Bak oturan kişinin şeyine göre hani bak.
Bak.
Kıstar stopu var şurada. Direksiyon zaten kendi otomatik. Direksiyonu da çok sevmedim.
Kanka, klasik direksiyon ya.
Evet, direksiyonu da çok sevmedim. Ama neyden dolayı sevmedim? Söyleyeyim mi? Bana çok fazla.
Ha.
Ben bunu kaldıramam.
<laughs> Bak benim bir kere
Bu çok kalite. Benim ellerim yani nasırlı bir tamirci çırağı eli yani. Benim bu arabada ne işim?
bak şu olay bir kere benim başıma şey geldi. A180 kullandığım dönemlerde arkadaşım ben hastayım gel falan.
A180
O zamanlar tanışık değildik işte. Düşünce işte seninle tanıştık işte.
Zaten ana hep düşünce geliyor millet.
<laughs> Yani vay be. Beni aradı arkadaş. Ben çok hastayım falan dedi. Beni alsana falan dedi. Geldi. Ben o zamanlar eşortmanlıyım. Gri eşortman. Cebime bir şey koyamıyorum çok fazla. Arkadaşın çantasına verdim. Doktora girdik, şey yaptık falan böyle. Daha sonra bunu evine bıraktım. Dedim ben bir markete gidip geliyorum.
Tamam.
Anahtar onda kaldı. Arabayla ben yaklaşık bir 15-20 dakika mesafe gittim. Marketin önüne geldim. Arabadan indim, kapattım arabayı. Kapıyı kapattım. Arabayı kilitleyeceğim, anahtar yok.
Bu olay benim başıma da geldi.
Abi <laughs> böyle kaldım yani. Dedim bekle, beklemedi.
Bu benim başıma da çok geldi. Genelde özellikle annemle geldi. Anneme selam olsun buradan. Mesela annem beni bir yere bırakır.
Aha.
Araba ben sürüyorum yani, tamam mı? Mesela annem mesela der ki ben seni bırakayım, ben sonra bir yere gideyim, seni gelir alırım falan filan muhabbeti çok olur arada sırada. Arabaya ihtiyacı olduğu zaman, onda araba yokken. Hatırlıyor musun? Stüdyoda da hatta o gün gelmişti. Arabaya anneme verdim.
Ha.
Annem bastı gitti. Annem otobana çıkmış falan filan. Beni arıyor, diyor ki Oğuz anahtar nerede diyor, tamam mı? Anne diyorum sakın arabayı durdurma. Diyor ki ne yapacağım ben?
Ne yapacağım ben?
Diyorum ki hiçbir hesapla direkt yanıma gel diyor. Oğuz diyor Allah belanı vermesin diyor. Gelip senin Ben de şöyle bir olay var. Ben ekran mekran çok takılmam.
Bak.
Bazısı vardır ekranı olsun falan. Ben onlara çok takılmıyorum. Ben de şu bölge çok geniş olduğu zaman nefes alabiliyorum. Bak bu arabada burası küçük olsaydı ben emin ol bu arabada panik atak falan geçirirdim herhalde yani.
Hı hı. Bak bak Connect Drive şu şekilde oluyor. Aynı şekilde SOS tuşuyla beraber bununla beraber geliyor. Yetkili servisinin var senin burada kayıtlı. Buradaki servis kayıtlarını falan ulaşabiliyorsun. Yardım hattı var. Acil servisten direkt ambulans, polis falan çağırabiliyorsun. Bir de genel mesajlarım var. Araç bilgilerine girelim. Araç durumuna bir bakalım. İzzettin abi şey yapmamış. Lastik çektikten sonra resetlememiş. Motor yağ seviyesi düzgün. AdBlue 6,5 litre. Bak buradan şeyi gösterebiliyorsun kanka. Anlık tork ve gücü görebiliyorsun. Bunu ben kullanmayı seviyorum.
Bak hayat göstergeye bak şimdi bak. Hayalet. Aslında bu yok. <laughs> Yani gerçekten öyle bir şey yok. Anladın mı? Hayalet göster. Yok böyle bir şey. İnanmayın.
Tahminini alayım. Kaç litre yakıyor? Araba dizel.
Bu araba
2.0 dizel.
7.5.
7,5. Senin Fluence kaç yakıyor lan?
9.6.
Otomatik Fluence'ın 9.6 yakıyor ve bu araba 7,5 mu diyorsun?
Çünkü onda Renault motoru yok kanka.
O gün sence?
Hiçbir fikrim yok.
10.1.
Ulan BMW 520 10 yakıyor, bizim götü boklu Fluence 9.6 yakıyor.
60 kuruş. 60-65 kuruş.
Bizim Fluence niye bu kadar yakıyor?
Bak bu arabayı ben kullanırsam bak şu tuş var ya. Bak gel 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 gel. Ya bunu 10 olmaz ya bu. Ha bu 10 olmaz yani.
Kanka bunu bir kapatıyorsun.
Bak gaza bir çıtlatıyorsun, araba sallanıyor.
Bak. Ozi. Buna bir başlıyorsun 5000 lira kardeşim. Direkt driftten yiyorsun.
Bak arabayı Eko'ya aldığın zaman mavi oluyor.
Bak şimdi. Ben bu arabaya bindiğim zaman. Bekle. Şu an standart baba spek. Standart bir araba. Bak. Birinci hamle.
Oluyor.
ESP'yi kapatıyorsun. İkinci hamle. Sport. Bak şimdi. Gördün mü?
Tam bir aile arabası. Ama 545.000 TL. Ben vermem aga. Bak orada da bir araba var.
565 oldu.
Orada da bir araba var. O arabada 1000 lira ama sana bir o kadar kazandırıyor.
Gir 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 gir.
Bagajın genişliğini göstereyim size. Bagaj gayet geniş. Sence?
Peki sen bu BMW'nin en sevdiğim olaylarından biri ne biliyor musun?
Oğlum arabada şey var lan.
Akü arkada.
Aküsü burada lan arabada. Niye o akü arkada baba?
Evet. Abi BMW'ler de öyledir ya.
Baba akü yok. Motor genişliğinden dolayı mı acaba?
Yok, BMW onu güvenlik önlemi olarak yapıyor.
Lastiği nereye koyuyor bu insanlar?
İşte kanka normalde burada da bir akü yerim var.
Bak burada da karşımıza çıktı bak. Bak bak.
Adana'nın gerçek lezzeti. Kanka olay şey, akü küçülüyor, yan taraf alınıyor, stepme oraya geliyor.
Şuraya baksana da. Şuraya. Sen. Sen şuraya gir.
He ben he.
Bak şuradaki muhabbeti görüyor musun?
Hayır!
Bagajda yaparım.
Beni iffetliyordu ya.
Abi araba bu. İzzettin abinin arabası.
Hayır.
Güzel araba.
Güzel araba.
Kendine yakışacak bir araba almış bence.
Parasının hakkı mı?
Bence değil.
Ne alacaksın?
Parası da hakkı değil kanka. Ben 500-600 lira vermem buna.
Ne alacaksın?
Kanka ben Mercedes X250 ya da 350 alırım.
Kıyaslamam lazım. Kullanmadım da.
Kıyaslık alakası yok. Kıyaslayamazsın. Birisi spor araba ya da makam araba. Birisi yani
E segment. Bak bu araba E segment. E segment. Yine böyle sedan. 5 kapı. Geniş. Bir araba alacaksın. Parasının hakkı mı 600 milyar?
değil. Ben yine vermem. Abi İzzettin abiye teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Hasan Usta Kebap zaten onun işletmesi. Buradayız biz şu an. Aracını da tanıtmamız için bize izin verdi. Ona da teşekkür ediyorum. Burada çalışan herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda zaten
Artık beraberiz.
beraberiz. Beraber video çekeceğiz. Bu fokarada çok araba yok. Bir tane Soreto'su var. Bizde var.
Sattık BMW'yi.
Bizde var. Ferrari de var. Mercedes GL de var.
Mercedes ne zaman Ferrari ne zaman çıkarız?
Efendim var var. Ha, Ferrari çekeriz bu hafta.
Ha.
Ondan sonra tabi benim değil araba yani. Şimdi millet anamıza avradımıza sövmesin.
Ha. Ha. Bu nasıl bir para?
Araba bizim bir abimizin.
Bu nasıl bir para?
Ya.
Ya bizde de Bentley var babacığım yani.
Ya.
Buradan da kanala abone olmayı unutmayın. Senin bak kardeşim iki kanal var.
Hı. He.
Şu an senin olan kanaldayız. Desene oğlum abone olmayı unutmayın diye.
Tamam.
Ben mi söyleyeyim bunları?
Ben mi söyleyeyim bunları?
De ki buradan beğenin, şuradan öteki videoyu izleyin, ama buradan bu tarafı izleyin.
Ya insan olan izler ya.
Domalım billahi.
İnsan olan izler ya. Haksız mıyım?
Öyle de deme de şimdi yine anamız avradımıza sövmesin.
<laughs> Bir sövmüşlükleri var.
Söverler. Bana hiç sövmediler.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Diğer videolara şuradan, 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 şuradan herhangi nereye koyacaksa artık oradan izleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Bir de beğenin la.
He. He. Olur. Olur.